Park Afyon Bahar Festivali'ne dop dolu ve birbirinden renkli etkinliklerle giriyor. bir on bir Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek olan festivalde yetişkin ve çocuk atölyeleri, canlı müzik ve söyleşiler yer alıyor. Park Afyon A V M, baharın gelişinde bahçesinde huzurla oturmak isteyen misafirler için de birbirinden çeşitli bahçe mobilyalarını sergiliyor. Bahar Festivali'nde evini kaliteli ev eşyalarıyla süslemek isteyen kişiler için eksi birinci katta birbirinden farklı standlarda yer alıyor. Başımızın tacı annelerimizin günü olan on on bir Mayıs tarihlerinde ise çocuklar annelerine özel hediyeler hazırlayacak. Bahar Festivali Anneler Günü'yle son bulacak.
Benim çok hoşuma gitti. Çocukluğumuza döndük. Hayatın stresinden kurtulduk. Çocuk gibi yani eğlendik diyebilirim. Bizim için harika bir gündü. Çok teşekkür ederiz.
Buraya kurstan çıkıp katıldık ve bizim için o kadar iyi oldu ki insan böyle bir etkinliklere katılınca huzur buluyor. Yani günlük hayatın maratonundan o kadar sıkılıyoruz ki böyle etkinliklere gerçekten ihtiyaç duyuyoruz. Güzel arkadaşlıklar da edindik gerçekten. Hatta aynı memleketten olduğumuz insanlar vardı. Yani biz mutlu olduk genel olarak. Teşekkür ederiz Park Afyon ekibine.
Park Afyon'un giriş kısmı adeta botanik bahçeye dönüşmüş durumda ve çiçek severler için de rengarenk ve birbirinden çeşitli çiçeklerin yer aldığı standlar bulunuyor.
on Mayıs'ta Dilek Cesur söyleşisiyle misafirlerle birlikte olacak. Ayrıca Park Afyon'un dış kısmında karavan tutkunları için karavan sergisi de yer alacak.